Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümde, ünlü yazar Katherine Mansfield'ın "Bahçede Eğlence" adlı eserini ele alacağız. Mansfield, modernist edebiyatın öncülerinden biridir ve kısa öyküleriyle tanınır. Hemen kitabın özetiyle başlayalım. Bahçede Eğlence, Katherine Mansfield'ın derleme kısa öykülerini içeren bir kitaptır. Bu eser, insan ilişkilerini, içsel dünyaları ve toplumsal normların altında gizlenen gerçeklikleri keşfeder. Mansfield, anlatılarında duygusal derinlikleri, anlık anlamları ve insan psikolojisinin karmaşıklığını ustalıkla işler. Bahçede Eğlence, Mansfield'in gözlem gücü ve betimleme yeteneğiyle öne çıkar. Her bir öykü, anlatıcıların ve karakterlerin yaşadığı anılar, hayaller, acılar ve sevinçler üzerinden insan deneyimini derinlemesine işler. Mansfield, olağanüstü bir şekilde sıradan anları ve insanların iç dünyalarını çarpıcı bir şekilde resmeder. Bahçede Eğlence, Mansfield'in hassas anlatımı ve kadın karakterlerin deneyimlerine odaklanmasıyla da dikkat çeker. Yazar, kadınların iç dünyalarını ve toplumsal baskılara karşı mücadelelerini anlatırken, okurlara derin bir anlayış sunar. Mansfield'in öykülerinde kadınların duygusal ve entelektüel gelişimi merkezi bir rol oynar. Mansfield'in edebi ustalığı, Bahçede Eğlence'yi unutulmaz kılar. Yazar, okuyucuları duygusal bir yolculuğa çıkarır, onların empati yapmasını sağlar ve kendilerini hikayelerin içine çeker. Her öyküde gizlenen derin anlamlar ve anlatıcıların bakış açıları, okurlara edebiyatın gücünü hatırlatır. Eğer insan psikolojisi, içsel dünyalar ve insan ilişkileri üzerine düşünmek istiyorsanız, Bahçede Eğlence'yi mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Katherine Mansfield'ın duygusal anlatımı ve insanlık hallerine olan duyarlılığı, okurları sıradan anların ardındaki derinlikleri keşfetmeye davet eder.